Basına ve kamuoyuna Rize İl Kültür Müdürlüğü'nde keyfi uygulamalarla karşı karşıya kaldık. Sol Parti Rize İl Başkanlığı olarak on yedi Ekim iki bin yirmi iki Pazar gün, Pazartesi günü saat on üçte İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü'ne uğrayıp İsmail Kahraman Kültür Merkezi'nde küçük salonun altı Kasım iki bin iki Pazar günü saat on üç on yedi arasında tahsisini istedik. İlgili birimdeki memur bugünün başka bir kişi ve kurumlara tahsis edildiğini ama beş Kasım iki bin yirmi iki Cumartesi gününün saat dokuz on iki ve on üç otuz on yedi arasındaki zaman dilimlerinde bize tahsis edilebileceğini söyledi ve evrak kayıt bürosuna yönlendirerek rezervasyon yaptırmamızı istedi. Evrak kayıt bürosundaki görevlinin verdiği kağıda elle dilekçe yazıp salonun uygun olduğunu belirttikleri beş Kasım iki bin yirmi iki Cumartesi günü saat on üç otuz on yedi arasını talep ederek yüz altmış altı otuz üç kırk sekiz protokol no ile rezervasyonumuzu yaptırdık. Bir gün sonra salon tahsis birimindeki memur tarafından aranarak beş Kasım iki bin yirmi iki tarihli tahsisin maalesef olamayacağını, ileriki tarihlerde bir tercihimiz var ise onu değerlendirebileceklerini söyledi. Ben gerekçelerini yazılı istediğimi söylediğimde gerekçenin yazılmamasının nedeninin dilekçemizde parti adresinin yazılı olmadığının bahanesini söyledi. Gerçekte evrak kayıtta hem parti adresimi hem de G S M telefon numaramı dilekçeye yazayım mı sorduğumda görevli memur sözlü söylemenin yeterli olacağını ve bizzat kendisinin yazarak başvuru kayıt sistemine gireceğini söyledi ve girdi de. Gerekçe yazısının elden gelip alınabileceği, alabileceğimi söylediğimde müdürlüğe gelmemi istedi. Geldiğimde halen gerekçeli kararlarını yazmak telaşı içindeydi. Sıraladığı birçok gerekçesinin hiçbir anlam ifade etmediğini söylediğimde il müdürü ile görüşebileceğimi söyledi. İl müdürü ile toplantılarının bitimiyle görüştüğümde ayrı bahaneler gerekçe gösterilerek memurun tahsisli bir tarihi verdiğini, bu tarihte kendi etkinlikleri olduğunu ve görevli memurun bundan haberi olmadığını söyledi. Böyle iletişimsizlik nasıl olur dediğimde maalesef oluyor yanıtını vererek hiçbir anlam ifade etmeyen bir gerekçeli cevap yazısı elime tutuşturmayı başarabildiler. Maalesef yazıda partimizin adresi eksiksiz, eksiksiz yazılmıştı. Şakasına sorduğumda da ilgili memurun başvurudaki sisteme kaydettiğini itiraf etme dürüstlüğünü gösterdi. Bu yaşadığımız durumu kamuoyu ile paylaşmaktaki kastımız, kamu kurumlarındaki bu keyfi tutum ve davranışların en kısa sürede sona erdirilmesi için yetkililerin etkili önlemler almasıdır.
Böylece kamu vicdanında tarafgirliklerin, keyfi tutum ve davranışların yarattığı hoş olmayan durumlar ancak ortadan kaldırılabilir. Saygılarımla.